Burma bileziklerimiz yüz elliden başlıyor. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli. Boyunluğumuzun fiyatı ise dört yüz elli T L.
Gerçek mi yoksa sahte mi anlaşılmıyor. Altına benzeyen imitasyon takılara talep giderek artıyor.
Altın fiyatlarının yüksek olması vatandaşı imitasyon takıya yönlendirdi. Özellikle düğün sezonunun da başlamasıyla birlikte imitasyonlara ilgi katlandı. Tabii bu durum fiyatlara da yansıdı. İmitasyon takıların fiyatı geçen yıla oranla iki kat arttı.
Gençler de seviyor, biz de seviyoruz.
Para yok, ne alalım altını? Altın çok pahalı.
Altın alamadıkları için heveslerini almak için böyle şeyler var. Gerçekçi durduğu için düğün takılarında da bunları kullanıyorlar.
Burmalar, kelepçe bilezikler, set takımlar özellikle düğün sahiplerince tercih ediliyor.
Burada iki adet bilezik var. Bir tanesi sahte olanı, bu ise gerçek olanı. Biz sahtesine yetmiş beş lira verdik. Gerçeği ise on üç bin lira.
Düğünde mahcup olmak istemeyenler imitasyona yöneliyor.
Ayar taşımız var. Mihenk taşı diyoruz biz onlara. Mihenk taşına vurduktan sonra e, ilacımızı kullanıp silinirse eğer ki sahte, ama silinmezse orijinaldir.
Renginden de belli, ağırlığından da belli, burma olarak bunun sahte olduğu belli. Düğünde takılıyor. Ne diyor? Adam burma taktım diyor. Halbuki sahte. Ondan sonra kuyumcuya geliyorlar bozdurmaya. Şok oluyorlar.